Turumuza başlayacağız. Aslında bu göğüs çok güzel oldu ya. Bir yolluk kahve yapacağız. Şimdi nereye gidiyoruz? Güneşte yürüdüğüm için ve şapkamızı, kahve taşarsa kötü. Tam turist zaten, beni turist zannediyorlar. Şunları açıyorum. Kemer çok çok iyi. Aa, çok şanslısın. Çok sevindim. Karavancı göremiyorum. Yemediler. Gel aşkım, gel gel. Güzel. Tropikal ormanda geziyoruz. Afiyet olsun. Baktığınız zaman kıpır kıpır. İlginç bir yer. Komedi ya. Kertenkeleler çok var. Şu tiplere bak. Ağaç kökleriyle beraber. Oo, oo. Evet kurbağa. Burada kalmak çok çok isterim. Bura aklımda. Logomuz da görünsün. Ve arkadaşlar turumuza başlayacağız. Şöyle. Aslında bu göğüs çok güzel oldu ya. Sevdim bunu. Kendimize bir yolluk kahve yapacağız. Yapıyorum daha doğrusu. Hani kimlik, para, cüzdan, ıvır zıvır vesaire. Sadece bir telefonumu bıraktım, o da şarj olsun diye. Onun dışında değerli hiçbir şeyimiz yok. Yani giren kişi de hayal kırıklığına uğrar. Kimse gelmez ya. Geçen baktım bu çanta bin dört yüz T L olmuş. Yani orijinal ürünler acayip pahalı. Çantadır ya. Gerçi su geçirmiyor ve çok sağlam. O ayrı mesele de. Ama çok işimi görüyor. Cidden işimi görüyor. Her zaman gibi güneşte yürüdüğüm için gözlüğümüzü ve şapkamızı rutin bir şekilde alıyoruz. Güvenlik için spreyimizi de aldık. Onun dışında hah, sandalyemizi. Bu arada kahvemiz ta- taşmasın da. Oo. Kahve taşarsa kötü. Bu ayakları kirli de onu sonra sileceğim. Şöyle kalsın çünkü oturacağım daha.
Bu şekilde. Tam turist zaten, beni turist zannediyorlar genelde. Güneşten dolayı saçlar da sarardı. Arkadaşlar altım şort. Üzerim eşofman. Hava sıcak olduğu için şunları açıyorum. Şurayı da açıyorum. Burada kuru baklagiller var. Şey olmasın. Çok ısınıyor oralar. Ha, hidrofor açık. Şimdi nereye gidiyoruz? Yani keşfe gidiyoruz. Ee, yeni yerler keşfedeceğiz. Büyük ihtimalle gittiğim eğer güzel bir yer varsa yola bakacağım. Oradan direkt şeye, e, o bölgeye geçmeyi düşünüyorum. Yarın ya da öbür gün. Garip bir şey yapmışlar. Seven Seas Hotel Side. Oldukça gösterişli görünüyor. Ama kendi kültürümüze ait hiçbir şey yok. Böyle çıkış vermişler. Uyduruk bir mimari. Yani benim anlamadığım, güzelim sahili beton yığına çevirmek e, sizce doğru mu değil mi? Yani genelde tropikal bölgelerde bunları tamamen ahşap ve çalılar atılıyor. Çok güzel bir görünüm oluyor. Biri bana bir, iki, üç, dört, şu dört beton bloğu açıklarsa sevinirim. Betonun burada ne işi var, değil mi? Şimdi şurada bir betonluk bir olay yok. Hani bunlar ne işe yarıyor? Ya müteahhit kafası. Zaten açık söylüyorum, otel sahiplerinin çoğu müteahhit kökenli. Ee, o yüzden bu işe giriyor. Müteahhit kafası betondur. Hani başka bir şey almazsınız. Zaten ucuz mimar mühendis çalıştırırlar. Ee, çünkü onlar kötü üç tane çizim yapar verir ucuza. Pahalı mimar mühendis çalıştırmazlar. Çünkü onun doğallığı koruma peşindedir. Dolayısıyla bunu da biri çizmiş vermiş işte. Mesela o konuda Kemer çok çok iyi. Kemer sahil kenarında yürüyorsunuz. Harika. Ha, bakın arkadaşlar iyi oldu. Ben buraya gelecektim. İşte o yol kapalı olduğu için buraya giremedim. İşte dediğim otopark burası. Çok şanslısınız çünkü Titreyen Göl'de hemen yakınımızda. Bakın sahilde denize giriyorlar. Vallahi çok sevindim. Çok yakınmışız Titreyen Göl'e. Burası meydan. Yazın çok çok şenlikli ve güzel, kalabalık oluyor. Titreyen Göl harika. İyi ya, çok sevindim. Burada bir keresinde bisiklet kiralamıştım. Oturalım mı? Çok yürüdük ya, oturalım.
Bu otoparka gelecektim ama e, gelmeyeceğim. Niye? Kaldığım yer daha rahat. Yani şimdi burada gün içinde bir sürü araç gelecek vesaire. İşte insanlar. Ama kaldığım yer kör nokta ve daha güzel ağaç altı. Dolayısıyla e, hiç buraya gelmeyi düşünmüyorum. Zaten çok çok yakın. Yani beş dakika yürümedim arkadaşlar. beş dakika yürümedim, buraya geldim. Sandalyemi alıp rahatlıkla buraya gelip e, göl kenarında oturabilirim. Zaten göstereceğim size Titreyen Gölü. Harika bir yer. Cidden harika. E, işin ilginç kısmı artık karavancı göremiyorum. Herhalde artık bilmiyorum ki kimse yok. Ben dedim hani kışın daha çok çıkan olur. Fakat hiç yok karavancı. E, İlla ki var da hani yoğunluk yok. Burada bir saat kulesi var. Oldukça güzel yürümek için. İnanın hiç sıkılmazsınız. Bakın bu yaşlı turist çift. Burası Venice Otel. Ee, sabah ben kalktığımdan beri geziyorlar. Karavanın oradan da şey yaptılar. Memleketleri şu an buz gibi. Herkes şort, tişört, kısa kol. Yani inanın belediye otellerden daha güzel mimariye sahip. Çok güzel su akarı var. Tabii yazın daha güzel. Tabii Titreyen Göl burası. <clears throat> Bu Titreyen Göl'ün özelliği alttan kaynaması. Yanlış hatırlamıyorsam. Buraya karışan bir akarsu olduğunu zannetmiyorum. Çok çok güzel ama. Ben sırf burası için gelmek istedim. Aa, <laughs> ördeklere yem veriyorlar. Çok güzel. Bunlar kir değil arkadaşlar. Şey, burası çok temiz bu arada. Ha, bakın yavru kazlar. Ee, şey yani doğal oluşum bunlar. Oy oy canlar canlar canlar. Küçücükler ya. Tabii bunlar insan görünce hemen geliyorlar. Zannediyorlar bir şey atacaklar. Bakın ben de o numarayı yapayım. Yanımda bir şey getirmedim. Yazık. Ama bakın bir oyun yapalım. Nasıl gelecekler? Bir şey atıyor gibi yapacağım. Taş alayım iki üç tane de. Bakın şimdi gelecekler. Ekmek getirseydim bilsem. Ekmek getirdim. Gel. Gel.
İnsanları takip ediyorlar çünkü şeyler. Bak bir şey vereceğim zannediyorlar mı? Geliyorlar ufak ufak.
Yani Abi sen annemle böyle oturuyordu.
Evet, geliyorlar. Hah. İşte, hah. Bunlar ne ya? Karabatak mı? Yemediler. Kargalar kıskanıyor. Pisi pisi. Kokuzum. Kara kedim. Gel aşkım gel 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 seni bir seveyim gel. Böyle dolanıyor. Pıcık. Ya bunlar çok alışık insana ya. Tenezzül etmiyor. Sanki tropikal ormanda geziyoruz. Muhteşem. Anında depresyondan çıktım. Burası pazar kısmı arkadaşlar. Şu anda boş. Bazı dükkanlar açık işte. Bazıları kapalı. Ama yazın oldukça hareketli.
Pişt. Afiyet olsun. Afiyet olsun kuzu. Hadi ye sen. Kemik atmışlar. İnce kemik ama yiyebilir, kırabilir onları. Oo, Toroslar çok güzel duruyor buradan. Şöyle dolanıp buradan çıkacağız tekrar. Küçük ya. Titreyen Göl, Sorgun. Yani Titreyen Göl ismi de hani baktığınız zaman kıpır kıpır. Çok çalı kuşu var burada. Buraya ne olmuş ya? İlginç bir yer. Burası kapatılmış. Kullanılmıyor. Ama korkunç bir yapısı var. Kertenkeleler çıkıyor. Ya bu ne arkadaş ya? Bu kim ya? Komedi ya. Kertenkeleler çok var. Şu tiplere bak. Kesin hamamdır. Tellak. Burası hamamdır daha önce. Kapatılmış belli. Kullanılmıyor. İlk şapkayı ve gözlüğü takmışım. Şu an ciddi terledim. Ağaç kökleriyle beraber sara sara çıkmış. Emin olun yazın burası serin de olur. Normal tatil yerlerine göre Antalya. Maşallah kediye bak. Şiş. Şişko. Buradan gölün diğer tarafına geçelim artık. Oo, çok güzel. Ben kapalı zannediyordum. Alttan kaynıyor zannediyordum ama değil. Harika. Çok doğal kalmış. Ha, oradan otoyol geçiyor, evet. Ne oldu? Ne oldu kuzu?
Burası seyir yeri. Burası çok kullanılmıyor belli. O yüzden çok bakım yapmamışlar. Olsun, böyle de güzel canım. Taş döşemenin bir manası yok ki. Patika yol. Sağ taraf sazlık. Hemen göl dibinde. Turumuzu tamamlamak üzere diğer tarafa geçtik. Şunu alıyor. Vazoya koyuyor. Yıllarca dayanıyor. Oo, oo arkadaşlar Bataçık'a gideceğiz. Temiz su. Başka da yolu yok. Ama temiz su. Evet, kurbağa. Güzel bir su. Yapacak bir şey yok. Kurbağalar var. Çok güzel ya. Yani e, sanırım oradan taşmış buraya. Bileği geçiyor şu anda. Olsun, severim. Cidden temiz. Bakın ben de şey yaptım. Dalgalandırıyorum tozu. Oo, bir sürü kurbağa lavrası bunlar. Ve çıktık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Terlikle gelmenin faydaları. Bu terlik de ortopedik, çok rahat yürüme terliği. Ayakkabıdan daha rahat yani. Çalılardan sesler geliyor. Her geçtiğim yerden sağlı sollu çıtır çıtır kaçıyorlar çünkü. <laughs> Kuşları görüyor musunuz? Direklerin tepesindeler. Karabatak ya bunlar. Uçacak korkak. Heykel gibi duruyorlar orada.
Bakın şuradalar. Heh, uçun. Oo, ileride bir bataklık daha var. Burası biraz bataklık gibi duruyor. Oo, hareket ediyor. Bak bak bak. Çıtır çıtır hepsi. Bugün oynuyorlar. Artık alıştık. Ama güzel serinletiyor. Bataryam bitmek üzere. Yüzde bir. Buradan zaten direkt karavana doğru gideceğim. Ama çok güzel bir yürüyüş oldu. Burası aklınızda olsun. Güzel bir yürüyüş. Sevdim yani, çok sevdim. Ha bu arada söyleyeyim, buraya araç girişi var. Araç gördüm iki tane. İçinde oturuyorlardı. Araç girebilir. Sıkıntı yok. Burada kalmak çok çok isterim. Serbestse bir sorun yok. Ama e, yağışlar yoğun olduğu zaman buraya taşabilir. Çünkü yerler oldukça ıslak. E, o yüzden o riske girmeyeceğim. Ama buralar güzel. Bakın alabildiğine araç yolu da var. Ama bura çok hoşuma gitti. Bura aklımda. Hiç oturmadım. Yaklaşık iki saat oldu yürüyeli. Biraz dinleneceğim. Ve işimizi bitirdik. Güneş batana kadar, şöyle logomuz da görünsün. Güneş batana kadar buradayız. İstirahat edeceğiz. Sonra da içeri geçip uzanacağım güzel. Videoları hazırlayacağım. Misafirimiz var arkadaşlar. Oğlum, ne yapıyor kuzum? İyi misin? Kurt köpeği, güzel genç bir kurt köpeği. Biraz çekindi benden. Sahibi var, bırakmış.